Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Spike ortada düştü. Biri gitti.
Babu şeyimiz.
Bir düşman kaldı.
Hiç orb almaya gelmiştir. Biliyorum ben.
Bir düşman kaldı. 3. Ve kapanış.
Jet çok iyi oynuyor.
Unutmak öyle kolay mı?
Ya zaten burada doğacağız, bekle. Ben yerime geçtim.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Sağda ya.
Biri gitti.
Her zamanki gibi sona kaldım.
Gözcü yerleştiriliyor. Taretimiz gitti. Alarm botu çıktı.
Reyna low. Eline sağlık.
Taret gitti.
Bekle beni bekle.
Tamam. O taret bug'a girdi. Titriyor.
Bizimkine bak. Titriyor ya.
Ultim var.
Ban geliyor arkadaşlar, ban çık çık ban ban.
Jetler arkadaydı ya. Yarın ikisi site'de şu anda arkamda bir şey geliyor. Gelin. Hangi döndürdü?
Tamam önce.
Hayır. Adıma sıçtım.
Tamam geri geliyorum.
Üçte.
Çıktım, öldüm mü?
Spike ortada
Hile amına oğlum.
De düştü.
Yine hiçbir şey yap.
Yazık.
Saygılıyım ben büyüklerime.
Acıdı mı? Bir düşman kaldı.
Yani o
Bela.